Merhaba arkadaş. Kapı geçi kadar gidiyorsun. Götüreceğimin alıvereceğin bana.
Ne?
Burada ileride bir köy var. Kapı geç. Oraya kadar gidiyorsun. Götür ve alıver ben oraya kadar.
Hangi dili konuşuyorsun amcacığım sen ya?
Türkçe konuşuyorsun. Anlamıyor musun bana?
Hay senin Türkçeni yiyeyim ben ya. Sepette ne var?
İncir var. Tarladan atlayıp geldim.
Sepettekileri bana ver. İstediğin yere götüreyim seni.
Öyle de gidi de. Hu'dan huraya götürmeyeceksin. Bir sepet inci istiyorsun. Tövbe yarabbim.
E, işine gelirse amcam.
Ganere herif. Sanki babasının tarlasına atlayıp geldik. Tövbe yarabbim.
O neydi lan öyle?
Enfes kreması süper enerji tanecikleriyle kuru incir. Gerçek enerji deposu.